Var var var.
Teşekkür ederim. Hadi. Sağ olun. Allah kabul etsin.
Afiyet olsun. Buyurun. Başkanımızdan afiyet olsun. Peçete de vereyim. Gel. Hemşerim. Buyurun, afiyet olsun. Muharrem ayının onuncu günü, yani Aşure günü. Aşure gününün gerçekten bizim geçmişimizde, mazimizde çok önemli günlere tekabül ediyor. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın gemisinin Cudi Dağı'na oturduğu gün Aşure günü. Sofralarımızın bereketli aşı olarak, aşı olarak nitelendirdiğimiz aşureyi vatandaşlarımıza ikram etmekten gerçekten mutluluk duyuyoruz. Bugün Anadolu Gençlik Dergisi, Çarşamba Belediye'miz ve AK Parti İlçe Başkanlığı olarak bizler vatandaşlarımıza aşure ikram ediyoruz. Bugün de aşure günü olması nedeniyle birliğin, beraberliğin, paylaşmanın, aşure paylaşmak demek, birçok bakliyatın bir araya gelerek oluşturduğu bir yemek, bir aş, tatlı niyetine ama diğer tatlılardan tamamen ayrılıyor. Ee, dolayısıyla herkesin kolayca yiyebileceği, sağlık, sıhhat bulabileceği bir aş olarak değerlendiriyoruz. Vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize ikram etmekten gerçekten mutluluk duyuyorduk. Bu ikramımızı kabul eden bütün Çarşambalı hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Muharrem ayımız, Muharrem ayımız kutlu olsun. Aşure günümüz kutlu olsun.
İyi.